Ya Cem Bey, hakikaten zor iş değil mi? Siz o kaç yıldır yurt dışında?
12.
12 yıldır yurt dışındasınız ama hakikaten Genç Parti örgütü de çok dinamik bir şekilde duruyor. Benim de zaman zaman işte karşılaşıyorum arkadaşlarla, sohbet ediyoruz.
Evet.
Çok dinamikler, çok motivasyonları yüksek. Gerçekten tebrik ederim o yönüyle. Nasıl yapıyorsunuz, nasıl motive ediyorsunuz? Ya Türkiye'deki kimi siyasi partiler bile hani böyle üzerine ölü toprağa serilmiş gibi dururken.
Siyaset bir hikaye gerektiriyor. Siyasette bir hikayenizin olması lazım.
Hı hı.
Bunun zaman siyasi liderlerde hepsinin bir hikayesi var. Bir geçmişi var ve bir mücadeleyle geliniyor bir yere. Siyaset öyle ben geldim, girdim, çıktım mı olmuyor. Ve bunun en güzel örneğine bakarsanız bu iki kişi de yaşandı Türkiye'de geçmişte. Yani biri rahmetli Mesut Yılmaz'da yaşandı, biri de Sayın Tansu Çiller'de yaşandı.
Hı hı.
Onlar iki tane önemli liderin yardımcılarıydılar. Ve oradan iktidara geldiler. Parti genel başkanlığına geldiler. Ve iktidar süreleri de kısıtlı ve limite oldu, dikkat ederseniz.
Evet.
Sayın Erdoğan da Erbakan'ın yetiştirmesiydi. Onunki biraz daha farklı oldu. Ama siyasette genel başkanların veya benim durumumda şu anda kurucu genel başkan olarak bir geçmişinizin olması lazım, bir emeğinizin olması lazım, bir mücadelenizin olması lazım. Genç Parti'yle tabanını, teşkilatını ayakta tutan, tabii ki bu yolda uzun senedir mücadele veren arkadaşlarımız, yol ve dava arkadaşlarım var. Onlara da buradan sonsuz teşekkürler ediyorum.
Cem Bey, bu şimdi Mesut Yılmaz ve Tansu Çiller dediniz ya, hani Mesut Yılmaz Turgut Özal'ın
Evet.
mirasına geldi hani sizin tanımınızda. Tansu Hanım da Süleyman Demirel'in, ama siz ikisinin de siyasetten tasfiye olmasında sizin katkınız var 2002 seçimlerinde.
Evet.
<laughs> Neden?
<laughs> 2002 seçimlerinde vallahi onların tasfiye olmasında katkım var. Maalesef AK Parti'nin iktidara gelmesinde de günahım var diyelim. O günahımın bedelini de 18 senedir ödüyorum. Artık herhalde affolmuştur diye ümit ediyorum günahım. Sıra bundan sonraki seçimlerde herhalde Genç Parti'nin olacaktır. Yani bugün bizim Ankara'da genel merkezde çok kıymetli, çok parti kurulduğundan beri büyük vefayla, emekle çalışan bir dostumla telefonda konuşuyordum. Benim 2002'deki bir sloganımı hatırlattı.
Efendim dedi, bunu da kullansanız dedi. Ya dedim doğru söylüyorsun da ama zamanı değil dedim. Şimdi Şaban Bey sen 2002'yi hatırlattığın için ben de o sloganı hatırlatayım.
Hatırlatın.
Gideceksiniz. Bir daha dönmemek üzere gideceksiniz. O 2002'de benim söylediğim bir slogandı ve birçoğu gitti.
Ha.
Şimdi aynısını bir daha söyleyelim. Gideceksiniz, bir daha dönmemek üzere gideceksiniz. Bu sefer tarihi de belli biliyorsunuz. 2023 Haziran'ı. Bir
Gene erken olmazsa ama.
dakika. Şimdi niye olsun genel seçim? Niye erken seçim olsun?
Yani muhalefet istiyor.
Ha?
Muhalefet istiyor erken seçim.
Muhalefet istiyor mu istemiyor mu emin değilim. Muhalefet her zaman seçilir. Önemli olan iktidar niye istiyor? İktidar niye istiyor?
İktidar.
Niye? Neyi yetmiyormuş? Neyi yetmiyor?
Cem Bey.
Yani 5 sene seçildi Cumhurbaşkanı olarak. İşte 3 senesi tamamlanmak üzere 2 senesi kaldı. Niye? Ne lüzum var? Anayasanın 101. maddesi diyor ki bir kişi en fazla 2 kez Cumhurbaşkanı seçilebilir diyor. 2 kez de seçildi Sayın Erdoğan. Bitti.
Ha, bir daha seçilemez diyor.
Yani biz bir kişi bir daha seçilir demiyorum. Seçilebilsin diye anayasa değişikliği yapılır mı? Anayasa bu ilçe imar planı değil zart yapmaz. Olmaz ki.
Hı.
Sen kendin yaptın bu anayasayı. 2017'de referanduma götürdün, oylattın. Milletin ne kadarı oy verdi, ne kadarı vermedi orası da belli değil biliyorsunuz. Hani atı alan Üsküdar'ı geçti var.
Yani mühürsüz oy olayı.
Yürürlüğe girdi bu anayasa değişikliği. Bu anayasa şu anda yürürlükte.
Hı hı.
Kardeşim tamam. 2023 Haziran'ında da Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin icra makamındaki 20. senesi dolmuş olacak. Yeter. Yeter. Zaten o da biliyor. Bakın muhalefet diyorsunuz. Muhalefetin şu kararı vermesi lazım. Mecliste erken seçime el kaldıran her milletvekili Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığına el kaldırmış olacaktır. Ve Türkiye'nin 2019 İstanbul Belediye seçimlerinde olduğu gibi zor bir seçim yaşamasına neden olacaktır.
Hı.
Bırakın kardeşim, adamcağız seçilmiş 5 seneliğine. Bırakın kalsın iktidarda. Kalsın 2 sene daha yönetsin. Ondan sonra da davulla zurnayla emekli edelim.
Bu sizin ama şimdi ya ne güzel konuşuyorsunuz Cem Bey. <chuckles> Ama
Ya bir şey değil, yani benim elimde olan bir şey değil. Ben doğru olanı gösteriyorum. Ben
anayasayı anlatıyorsunuz. Ama şimdi bu dediğinizi Türkiye'de dillendiren pek yok. Yani muhalefet bile Tayyip Bey'in 2023'te tekrar aday olamayacağını söylemiyor. İşte Devlet Bahçeli gidiyor tartışmaya.
hukukçular söylüyor.
Efendim?
Hukukçular söylüyor.
Bazı hukukçular söylüyor. Bazı hukukçular ama hani muhalefet sahiplenmiyor onu. O
Muhalefet niye sahiplenmiyor? Onu muhalefete soracaksınız. Onu ben bilemem. Ben muhalefet adına konuşamam. Ben muhalefet partilerinden biriyim.
Hı hı.
Muhalefet partilerinden bir tanesinin kurucu genel başkanı olarak diyorum ki mecliste oyu olan bütün muhalefet partilerine sesleniyorum. Bugüne kadar bakın o seçime girdiniz, bu seçime girdiniz, o oldu, bu oldu. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. 2019'daki belediye seçimleri haricinde Sayın Erdoğan her seferinde seçimlerden istediği sonucu alarak çıktı. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi okey. O zaman eğer siz Sayın Erdoğan'ın bir dönem daha Cumhurbaşkanı olarak kalmasını istemiyorsanız ve kuralları da değiştirmenize gerek yok. Kuralları niye bir kişi için değiştireceksiniz? Anayasayı niye bir kişi için değiştireceksiniz? Hiçbir şey yapmayın. Oturun bekleyin beyler. Zaten şu anda eğer Sayın Erdoğan bir defa daha aday olabiliyor olsaydı 2023'te adayım derdi. Bugün diyemiyor 2023'te adayım diye.
Devlet Bahçeli diyor onun adına ama.
Devlet Bahçeli kendi şahsi fikrini beyan ediyor. Saygı duyarım.
Evet.
Anayasa değişikliği olmadığı takdirde olamaz. Anayasa değişikliği olduğu takdirde olup olamayacağını da bilmiyorum. Bu bile tartışmalı. Ama anayasa değişikliği olmadığı takdirde olamaz. Yani bunu CHP'nin de, İYİ Parti'nin de, HDP'nin de, bunlar muhalefette olan partiler. Bunların herhalde hukukçuları var. Açsınlar, okusunlar.
Hı.
Geçenlerde yanılmıyorsam bir Sözcü gazetesinde sordurmuşlar bir sürü hukukçuya. Hepsinin söylediği şey aynı. Erken seçim olmazsa kesinlikle olamaz. Erken seçim olursa olur mu olmaz mı tartışılabilir. Ama erken seçim olmadığı takdirde Recep Tayyip Erdoğan bir daha aday olamaz. Ve bir dakika beyler, ya 20 sene bir jenerasyon, 20 sene bir jenerasyondur. Bir jenerasyon bir adam tarafından yönetildi. Okey, yönetildi. Yeter artık. Yeter.
O jenerasyonun da yani Z kuşağı 2000'den sonra doğan 2000'den sonra doğanlar, evet. Onların da %75'inin Tayyip Bey'e oy vermeyeceği söyleniyor. Geçtiğimiz gün Murat
O gençler yani affedersiniz her gün pilav yenmez diye bir laf vardır.
Evet.
Yani 20 sene boyunca, 20 sene boyunca, 20 sene boyunca yeter. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Yani biliyorsunuz belli bir sürenin sonunda herkes tamam ben ülkeme, devletime vereceğimi verdim, artık köşeme çekiliyorum deme durumunda.
Onun için de Z kuşağı vermeyecek. Zaten bakın biz aday olup olmamasını konuşuyoruz. Seçilip seçilememesi apayrı bir olay.
Ayrı bir, evet, doğru.
Bu apayrı bir olay. Onun için Türkiye lüzumsuz itiş kakışa gerek yok. Oturun bekleyin abi. 2 sene sonra zaten maç biter. Yeni adaylarla Türkiye yeni bir Cumhurbaşkanlığı seçimine girer.
Şimdi demin her gün pilav yenmez sözünüzü papaz her gün pilav yemez diye <laughs> bir izleyicimiz böyle papaz her gün pilav yemez.
<laughs>
Şimdi Cem Bey, Türkiye'de bugünlerde pudra şekeri tartışılıyor.
Evet.
Gündemi takip ediyorsunuz değil mi, Türkiye gündemini?
Tabii ki takip ediyorum. Ama bakın ben Türkiye'de pudra şekerinin tartışılıyor olmasını hakikaten insanların artık patlama noktasını geçtiği şeyindeyim. Ben yani o olaya pek fazla girmek istemiyorum. Çünkü ne olduğu ne olmadığı belli değil. Benim için önemli olan Türkiye'nin sorunlarıdır. Bir kişinin şahsi sorunları, özel sorunları beni ilgilendirmez. O kişiyle devletin kanunları, devletin makamları arasında olan bir sorundur. Önemli olan şey şu. Türkiye'de yargının tükenmiş olmasıdır. Milletin isyan ettiği budur. Yargı yolsuzlukları örten, hırsızlıkları temizleyen bir noktaya gelmiş vaziyettedir. Yargıya güven kalmamıştır. Bu tartışılıyor. Ama Türkiye'nin daha önemli sorunları var. Bakın bunların hepsi gündemi değiştirmek için. Ben çok basit bir şey soruyorum. Bakın şu anda 28 Mart'tayız değil mi? Yani Mart ayı bitti diyebiliriz. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. 5 ay. 5 aydır damat nerede? Damat bakan nerede? Şimdi gülüyorsunuz. Türkiye'nin acınacak haline gülüyoruz Şaban Bey. 130 milyar dolar nerede? 130 milyar dolar nerede? Bakın asıl Türkiye'nin gündemi bu. Dünyada eşi benzeri olmayan bir yolsuzluktan bahsediyorsunuz. Eşi benzeri yok bu yolsuzluk.
Sizce yolsuzluğa mı gitti o para Cem Bey?
Peki. Ya bir adam niye saklanır ya? Şimdi lütfen Ekim ayında, Eylül ayında, Ağustos ayında, ondan önceki aylarda damat bakan her gün televizyonlarda, her gün ortada değil miydi? Ortadaydı. Bu para yok olduktan sonra damat bakan da yok oldu ortadan.
Evet.
Ben hesabını gayet basit koydum daha önceden de. 130 milyar. Bu ortalama 4-4,5 liradan satılmış olsa bugün 8 lirada dolar başına 4 lira kazanıldı. Bunu alanlar dolar başına 4 lira kazandılar. Yani %50'ye yakın bir kar elde ettiler. Bu bugünkü fiyat üzerinden %50'ye yakın bir kar elde ettiler. Bu 60 milyar dolar eder.
Bugün Türkiye'nin 60 kuruşu yok. Borç aldığı swap dövizleri haricinde şu anda dövizi yok Türkiye'nin. Bakın geçen hafta şey çıktı, Merkez Bankası Başkanı görevden alındı biliyorsunuz.
Hı hı.
Pazartesi günü %16'ya kadar zıpladı devalüasyon.
Evet, döviz.
%10 civarında kapadı.
Hı hı.
O gece Londra piyasasında Türk lirası faizleri %1400. Senelik %1400 faiz ne demek biliyor musunuz? Gecede %4 demektir. Yani sizin 100 liranız varsa bu gece yatırın, yarın sabah 104 lira alıyorsunuz. Bu batan ekonomilerin faizidir. 6,5 milyar dolar bir gecede çıkıyor. Ha? Ve siz bunu ödeyecek dövize sahip olmadığınız için TL'de kalanlar da TL faizlerini yükseltiyor. Tam bir kaos. Tamam mı? Ayrıca son iki günde kimi kaynaklara göre 500 milyon, kimi kaynaklara göre 1 milyar dolar merkezden ve kamu bankalarından döviz alımı yapanlar var. Ya iki günde %10 kazanıyorsunuz paranıza. 1 milyar dolar bir kişi değil bu. 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi. Ama sonuç olarak 1 milyar dolar Perşembe, Cuma günü alın. Pazartesi akşamı satın.
Ya
%10 Allah bin bereket versin. İki %10 nerede kazanıldı?
Cem Bey şimdi, ya Cem Bey şimdi öyle anlatıyorsunuz ki sanki hani git markete işte ver 5 lira 3 tane ekmek al der gibi 1 milyar doları alın diyorsunuz işte 3 gün sonra satın.
Evet ama bir dakika şimdi 8 tane,
Çok büyük para, çok büyük paralar bunlar.
evet 8 tane 10 tane bankadan bahsediyorsunuz.
Efendim?
Bankalar için büyük para değil ki bu. 10 tane bankaya böldüğünüz zaman 100 milyon dolar büyük bir para değil ki banka için.
Doğru, banka için değil.
Ben banka olarak konuşuyorum size. Ben sokaktan geçen Ahmet Bey veya Mehmet Bey olarak konuşmuyorum. Ama o bankalar bir kendileri adına alıyorlarsa banka ve banka sahibi kazanıyor.
Bu banka.
Veyahut da müşterileri adına alıyor olabilirler.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Nasıl Cem Bey?
Yani
Pratiği nasıl olur? Şimdi benim diyelim ki özür dilerim. Benim diyelim ki 100 milyon liram var. İşte doların da yükseleceğini tahmin ediyorum. İşte Merkez Bankası Başkanı alındı. Hemen bankama şey mi diyorum? Bankada 100 milyon liram. Ya bana 100 milyon liralık dolar ver mi diyorum?
tamam. Tabii, evet. Bankaya talimat veriyorsunuz. Döviz alıyorsunuz. Döviz alıyor banka size.
Bu kadar yani. O da
Tabii iki iş, iki tuş, iki giriş. Bu kadar.
ha, tamam. Tamam.
Yani şimdi 130 milyar nerede diyorum ya size.
Hı hı.
Merkez Bankası.
128 milyar.
Ha?
128.
Bir 128 diyor, ben 130 diyorum.
Haksızlık etmeyin. 2 milyar dolar.
Aramızda 2 milyar dolar fark var. <laughs> 130 milyar. Siz 128 değil, ben 130 diyorum.
<chuckles>
Şimdi bu Merkez Bankası'nın parası. Tamam?
Hı hı.
Merkez Bankası bankalarla işlem yapar.
Doğru.
Sokaktan geçen vatandaşla iş yapmaz. Devlet kurumları, yani hazine ve bankalarla iş yapar. Bankalara döviz satar, bankalardan döviz alır, bankalarla para işlemi vardır.
Hı hı.
Bunların hepsi elektronik olarak yapılır. Bunların hepsi otomatik bank kayıt altındadır.
Evet.
Onun için o dövizler, o 130 milyar nereye satıldı, kime satıldı, ne gün satıldı, hangi kurdan satıldı, hepsi kayıt altındadır. Anlatabiliyor muyum? Yani ve bu bir de sırf Merkez Bankası'nda olmaz, bir de muhabir bankada olur. Çünkü dolarlar New York üstünden, eurolar Frankfurt üstünden işlem görür. Onun için oradaki muhabir bankalarda da kaydı vardır.
Hı hı.
Onun için bunların dökümünü bulmak 5 dakikalık iştir. 10 dakikalık iş bile değildir. Bunların hepsi zaten kayıt altında, kompütürlerde, sistemlerde var bu. Önemli olan bunun açıklanmasıdır. Bunu açıklayamadıkları için ben her zaman söylüyorum ve söylemeye devam ediyorum.
Bu
Damat neredesin?
tamam. Damat Berat Albayrak 128.
Damat Berat Bey neredesin?
<chuckles> Bugünlerde şimdi yine belki izliyorsanız gündemi görüyorsunuzdur ki izlediğinizi biliyorum. Tekrar kabineye girebileceği, bakan olabileceği iddiaları var Berat Albayrak'ın. Ne diyorsunuz? Tekrar Tayyip Bey bakan yapar
Bakın siz nedir? 2015, 2020 aşağı yukarı 5 seneye yakın bir süre bakanlık yapıyorsunuz. Enerji Bakanlığı ve Hazine Bakanlığı yapıyorsunuz.
mı? Hı hı. Hazine ve Maliye. Evet.
Hazine Maliye Bakanlığı. Hazine de yapıyor. Hazine ve Maliye. Doğru söylüyorsunuz. Doğru. <laughs> Hazine ve Maliye Bakanlığı yapıyorsunuz. İkisi de size bağlı. Ve birden bir gün abrakadabra hokus pokus yok oluyorsunuz ortada. 5 aydır da yoksunuz. 5 aydır yoksunuz ortada. Yahu kardeşim, halkın içine çıkacak yüzün olsa çıkar konuşursun. Açıklarsın. Halkın içine çıkacak, bu açıklamaları yapacak yüzü olmayan bir adam hangi yüzle çıkıp da falan filan bakanlığını üstlenecek? Ne yapacak? O bakanlığın işlerini bakanlığa gitmeden mi yapacak? Peçe mi takacak? Karanlık bir odadan mı yönetecek bakanlığı? Vatandaşın içine çık ilk önce. Kameraların önüne çık, vatandaşın önüne çık, muhabirlerin önüne çık. Ne oldu bu paralar? Onu bir anlat bakalım. Kime satıldı bu? Hangi bankalar aldı bu paraları? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni dövizsiz bırakan ilk bakan. Damat Berat Bey.
Ha.
Hesabını vermek zorunda. Bundan kaçışı yok. İsteseler de istemeseler de. Ve bakın bir gün bunun hesabı sorulacak. Bunun hesabı sorulacak. Çünkü daha Türkiye'yi ekonomik kriz olarak çok ama çok zor günler ve çok kötü günler bekliyor. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz bunları.
Ne bekliyor Cem? Cem Bey, ne öngörüyorsunuz? Şimdi izleyicilerimiz soruyor.
Yok.
İzleyicilerimiz tabii sizin ekonomi iş adamlığı yönünüzü de, ekonomiyi bildiğinizi de bildikleri için Cem Bey'in dolar tahmini nedir? İşte
Ben dolar tahminini size söylemiştim. Hatırlarsınız Kasım ayı sonunda birkaç televizyon size ve diğer bir iki arkadaşa daha çıkmıştım.
Hı hı.
Orada da söylemiştim. 20 lira olursa 2021 sonunda şaşırmam diye. Ve 2021 sonu için ben 20 lirayı görüyorum.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım ben. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.